Kardeşlerin sana emanet.
Sahiden bir bebeğimiz olacak.
Dizinin yeni bölümünde Hazar ölecek mi? Baba oğul birbirine kavuşabilecek mi? Nasuh Azize'nin Ayşe olduğunu öğrenince ne yapacak? Reyyan ve Miran'ın çocuğu oluyor mu? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Videoya geçmeden önce baba oğul artık birbirine kavuşsun istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olun, sayımızı görelim. Vakit kaybetmeden analize geçelim. Son bölümde artık kaybedecek bir şey kalmadığını düşünen Azize Nasuh'u çiftliğe çağırır. Bir yandan da korkunç planını gerçekleştirmek için Mahmut'a emir verir. Gelecek bölümde Azize'nin korkunç planı olan Hazar'ı öldürme planı istediği şekilde sonuçlanamayacak. Mahmut vurmak isterken orada olan Miran Azize'nin planına engel olacak. Azize Hazar'ı canlı olarak görünce şok geçirecek. Bir yandan da Nasuh Azize'nin Ayşe olduğunu öğrendi. Artık Nasuh'un duygusal bir adama dönüşeceğine şahit olacağız. Ancak Azize için aynı şeyi söyleyemeyiz. Artık daha şeytani bir kadına dönüşecek. Azize yüzünden daha birçok kan dökülecek. Babasının hazır olduğu bilgisini henüz sindiremeyen Miran duygu karmaşası içine girecek. Ancak yaşanılacak olaylar baba oğlu birbirine kavuşturacağını düşünüyorum. Bildiğiniz gibi son bölümde Reyyan Miran'a hamile olduğunu söyledi. Bizce birkaç bölüm sonra Reyyan ve Miran'ın çocuğu dünyaya geleceğini düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.